bin yedi yüz otuz beşte İngiltere'nin küçük bir kasabasında büyük bir dedikodu patladı. Komşuları bir adamı cadı olmakla suçladı. Adam öfkeli bir şekilde mahkemeye koştu ve bağırdı, "Ben cadı değilim." Meraklı halk hemen mahkeme binasının önünü doldurdu. Salon tıklım tıklımdı. Peruklu hakim ciddi görünmeye çalışıyordu ama gözlerinde merak vardı. Adam gururla ayağa kalktı, "Bunu kanıtlayacağım" dedi. Siyah şapkasını havaya kaldırdı ve havalı bir bakışla, "Bakın şimdi, bu şapkadan tavşan çıkaracağım," diye ilan etti. Nefesler tutuldu, herkes heyecanla bekledi. Adam ellerini salladı, büyü sözleri mırıldandı. Şapkaya baktı, yine baktı ama hala boştu. Sessizlik salonu kapladı, arka sıralardan hafif bir kıkırdama yükseldi. Ve sonra, kahkaha tufanı patladı. İnsanlar karnını tutarak gülüyor, bazıları gözlerinden yaş siliyordu. Adam yüzü pancar gibi olmuş halde mırıldandı, "Sanırım yanlış şapkayı aldım" dedi. Hakim önce ciddi kalmaya çalıştı ama dayanamadı, kahkahalarla güldü. "Eğer cadıysan, büyülerini tamir ettirmen gerekiyor," diyerek espri yaptı. Ardından gülerek kararı açıkladı, "Cadı olmadığını en iyi sen kanıtladın." Kalabalık alkışladı, kahkahalar durmadı. Adam mahkeme kapısından rahatlamış bir şekilde çıkarken halk hala gülüyordu. Böylece İngiltere'nin son cadı davalarından biri, bir tavşan numarasının fiyaskosuyla tarihe komik bir not düştü.